on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle seçimlerimize devam ediyoruz. Burası karantina işletmemiz. Hem simentallerimiz hem siyah Holsteinlarımız hem Red Holsteinlarımızın bulunduğu işletme. Avrupa'da, Almanya'da hayvanlarımız seçiliyor. Bunlar hepsi Alman menşeli, Danimarka menşeli siyah alacalar. Ee, orada hayvanlar seçiliyor. Buradaki karantina işletmemize geliyorlar. Bu Red Holstein'lar da yine dün gece buraya indi. Ve nasip olsa bir ay burada kalacaklar. Bir ay sonunda gerek üreticilerimize, e, gerek direkt kendi işletmemize, Burdur Gölhisar Sorkun köyündeki işletmemize inişleri gerçekleşecek. Bunlar da yine Danimarka menşeli siyah alaca Holstein'lar. Evet, redler dün gece geldiler. Hepsi de yorgun bir şekilde yatıyorlar. İnşallah bir ay sonra bunlar buradan da çıkış yapıp Türkiye'ye, Burdur Gölhisar Sorkun köyüne gelecekler. Şimdiden ülke üreticilerimize, ülkemize hayırlı, bereketli olsun inşallah. Maşallah hayvanlar çok güzel. Birinci sınıf tek tek özenle seçilmiş hayvanlar. Sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşıp detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz.